Rüya kızım ocağına düştüm ya.
Ay baba ne oldu? Ödümü patlattın.
Kızım Sinan kaza geçirmiş. Hastanede acil paraya ihtiyacımız var. Bende yok. Senden para istiyorum.
Ay baba zaten korkuttun. Hep dümen çeviriyorsun ama inşallah doğrudur. Onun parası var ama neyse. Ne kadar lazım baba?
Yok kızım ne dümeni? Aha bu nimetler beni çarpsın diyeceğim ama bunlar çarpmaz. Yalan değil ya gerçekten. Bir beş bin lira versen yeter.
Al baba. Burada on lira var, üstü de senin olsun. İnşallah bu da yalan çıkmaz baba.
Lira. Sağ ol kızım sen cansın. Yalan çıkmaz ya. Babam bir gece hele yani Sinan'a hemen yetişeyim ya. Acil bekliyor. Hadi öptüm kızım, Allah'a emanet ol. Sinan, Sinan oğlum ocağına düştüm ya.
Hayırdır emmi?
Hayır ya benim kızım Rüya var ya hastanede yatıyor. Acil paraya ihtiyacım var Sinan'ım ocağına düştüm yardımcı ol.
Ne kadar lazım emmi?
Emmi kurban olsun. Ne kadar varsa ver ya. En az beş on lira ver ya.
Al emmi, son beş bin lira param var, o da kurban olsun Rüya ablama.
Allah razı olsun senden var ya. Ama kimseye söyleme ha. Şimdi duyan olursa ayıp olur. Derler ki Mustafa'ya bak ya milletten para topluyor kızı hastanede diye. Tamam mı? Yeğenim seni öpüyorum. Allah'a emanet ol. Bu gece güzel eğlence. Yani gece yetişeyim kıza ya. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet ol. Selamünaleyküm. Metin'im.
Aleykümselam.
Ya ve Mesut'um, Veysel ocağınıza düştüm.
Ne oldu emmi?
Miraç yeğenim de buradaymış ya. Acil bana paraya ihtiyacım var.
Emi hayırdır, ne parası lazım sana?
Senin ne para ihtiyacın var? Senin paran var zaten.
Evet emmi, seninle bir fırıldak falan çevirmiyorsun değil mi? Senin paraya ihtiyacın yok, param var.
Ya Metin'im, Mesut'um, Veysel'im. La Miraç sende de para varsa sen de ver la. Acil diyorum ya. Benim Rüya kızım hastanede. Onu kurtaracağım ya.
Az önce canlı yayında gördüm Rüya'yı ben.
Evet, beraber gördük.
Ya emmi, sen bir dümenler atıyorsun ama hayırdır inşallah ya.
O banta çekmişti daha önceden. Onu yayınlıyor canlı yayında ya. Hastanede diyorum. Ya ne dümen çevireceğim arkadaş? Acil paraya ihtiyacım var diyorum. Veriyor musunuz vermiyor musunuz ya? Hasta var diyorum hasta. Merhamet yok mu lan sizde?
Al ya, merhameti karıştırma al.
Ya şu senin sömürücün yok mu? Vicdan sömürücü var ya, bizi perişan ettin emmi sen. Al ya al. Al ya al.
Tabii ki vereceğim. Ben Rüya kızımı severim. Neyse al.
Emanet olun ya. Gidin bir an önce eğlenceye, <laughs> şeye, hastaneye. Hadi Allah'a emanet olun ya. Ya bunu da ayak altına koyma ya. Bekle beni Tülay Şanlı. Senin programa geliyorum.
Oo sen mi? Yapmışsın kırmızıyı. Hayırdır yine kimi çarptın?
Sus lan. Çarptım yaptım. Allah Allah. Oğlum ne işin var lan senin?
Evet. Hayırdır senin ne işin var bu arabada?
Bak devrim. Senden de para çıkmaz ama birkaç tane sağ olsun onların.